İnsanlığın Sınav Yeri Kudüs. Süleyman Gündüz. Ve Kudüs şehri, gökte yapılıp yere indirilen şehir, Tanrı şehri ve bütün insanlığın şehri. Sezai Karakoç. Yeryüzünün ve insanın yaratılışıyla ilgili yazı yazmaya veya konuşmaya başladığınızda, şüphesiz Kudüs merkezli bir dil kullanmanız gerekir. İnsanın yeryüzü serüveninin başlangıcından bugüne kadar oluşan tarih, Kudüs üzerinden anlamlanmıştır. Hakkında birçok kutsal mesaj indirilmiş ve bu kutsalın etrafında insanlığı derinden etkileyen öyküler oluşmuştur. Kimliği tek tanrı inancıyla şekillenmiştir. Bundan dolayıdır ki eski dünyanın çok tanrılı şehir panteonunu yerle bir etmiş ilk isyancı şehir Kudüs'tür. Kudüs'ün ilk yerleşimcileri Kenanilerdir. Aynı zamanda ilk yerleşimciler şehre Salem, Selam adını vermişlerdir. Salem, Selam, barış ve esenlik yurdu anlamına gelmektedir. Tarih boyunca şehrin egemenleri değişmiş olsa da adı farklı okunuşlarda bile aynı kalmıştır. Mısır Orta Krallığı'na ait antik yazılarda şehrin adı Ruşalim, Mısır Kralı Abdiheba'nın Tel Amarna mektuplarında Urusalim'in, Kitab-ı Mukaddes'te Yeşua bölümünde Yeruşalim, İncil'de Jerusalem ve Arapça metinlerde Darüsselam olarak geçmektedir. Yani barış ve esenlik yurdu anlamını taşımaktadır. Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinde merkezinde Mescid-i Aksa'nın yer aldığı bölge mübarek kılındığı için Müslümanlar barış ve esenlik şehrine Al-Kudüs adını vermişlerdir. Türklerse bu şehri Kudüs-i Şerif olarak anmışlardır. İnsanın ilk yaratılışı ve yeryüzüne indirilişi hadisesine uzanan bir tarihselliğe sahiptir Kudüs. Arkeologlar, antropologlar ve modern tarihçiler, insanlığın yeryüzü serüveninde ilk yerleşik hayata burada geçtiğini söylerler. İlk tarım burada yapıldı ve en çok çiftlik hayvanı bu havzada evcilleştirildi. Bu havza bereketli hilal olarak adlandırıldı. İlk dönem coğrafyasında doğu, batı ve kuzey-güney aksının kesişme noktası burasıydı. Kudüs, Allah'ın özgür ve eşit olarak yarattığı insanın haklarını gasp eden otoritelere karşı gidilecek ve güven içinde kalınacak yurt olduğu için mübarek kılındı. Hazreti İbrahim aleyhisselam Nemrud'un ve Hazreti Musa aleyhisselam Firavun'un tanrılaşan otoritesinden uzaklaşmak, yalnızca bir olan Allah'a özgürce ibadet etmek için bu bölgeye yöneldiler. Kudüs, özgür ve eşit bir hayat için vaat edilmiş toprak oldu milleti İbrahim'e. Vaat edilmiş ve mübarek kılınmış bölge kavramı, bir kavme tahsis değil, bütün insanlığın farklılıklarıyla birlikte barış ve esenlik içinde özgür ve eşit olarak yaşayacağı yer olarak anlaşılmalıdır.
İlk peygamber Hazreti Adem aleyhisselam'dan Hatemül Enbiya Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar bütün İslam peygamberleri ya bu şehirde yaşamışlar, ya bu şehri ziyaret etmişler veya bu şehri ziyaret etmek için yola çıkmışlardır. Peygamberler bir işçi gibi çalışarak bu şehirde evrensel mesajın mekanını inşa etmişlerdir. Medeniyetler Kudüs'ün duvarlarından doğmuştur. Oluştuğu imge dolayısıyla kutsalla bağlantılı göğe yükselme merdiveninin burada kurulu ve cennete açılan kapının burada olduğu kabul edilir. Kudüs'ün kıyamet günü insanlığın dirilme ve toplanma yeri olduğu bildirilmiştir. Bundandır ki şairler Kudüs'ü yerlerin göklere en yakın avlusu olarak betimlerler. Şehrin arkaik ruhu bu olağanüstü yaşantıların üzerinde gelişmiştir. Hazreti Davud'un Kudüs'ü kurduğu devletin başkenti yapması, ahit sandığını buraya getirmesi, adalet kürsüsünü burada kurması ve ardından ihya ve inşa hareketini başlatması, şehri insanlar için bir cazibe merkezine dönüştürmüştür. Hazreti Süleyman aleyhisselam'ın Allah'a ibadet etmek maksadıyla yeryüzünde inşa edilen ikinci mabedin temelleri üzerine yeniden yükselttiği muhteşem eserle şehir adeta taçlanmıştır. Peygamberlerin insanlığa sunmakla yükümlü oldukları ilahi mesajın ruhuyla inşa edilmiş bir şehir olmasından dolayıdır ki Kudüs etkileyicidir ve bütün insanlığa ait olmuştur. İlahi mesajın sunduğu özgürlük, eşitlik, ahlak, adalet ve merhamet, kısaca farklılıklarla birlikte yaşama ikliminde kalındığı zaman diliminde şehir, adıyla örtüşerek insanlık için Darüsselam yani barış ve esenlik yurdu olmuştur. Bundandır ki yeryüzü saltanatında egemenlik iddiasında olan her topluluk bu şehri ele geçirmek için yola çıkmıştır. Mısır, Asur, Babil, Pers, Roma ve Haçlı istilaları bunun en önemli örnekleridir. Kudüs iki defa tamamen yıkılmış, yirmi üç defa işgal edilmiş, elli iki defa saldırıya uğramış ve kırk dört defa ele geçirilip tekrar kurtarılmıştır. Şehrin yöneticileri ilahi mesajın buyruklarından uzaklaştıkları an, Tanrı'nın gazabı da şehrin üzerine yağmıştır. Hazreti Davud aleyhisselam ve Süleyman aleyhisselamla başlayan barış ve adalet içinde yaşama süreci, kısa sürede kabile ve mezhep çatışmalarıyla bozulmuştur. Milattan önce beş yüz seksen altı yılında Babil Kralı ikinci. Nebukadnezar, Buhti Nassar, çatışmanın ve şiddetin merkezi haline gelmiş olan Kudüs'ü yıkarak halkını sürgüne göndermişti. Milattan önce beş yüz otuz sekiz yılında Pers Kralı Kiros, Babil sürgününü sonlandırarak geri dönüşlere izin verdi.
Pers kralı Darius ve geri dönenler yıkılan mabedi tekrar ihya ettiler. Böylece Kudüs tekrar eski önemini kazanmış oldu. Büyük İskender'in Pers İmparatorluğunu hükümranlığı altına almasıyla bölgede yeni bir dönem başladı. Şehrin kimliği Yunan kültürü üzerinde yeniden şekillenmeye başladı. Yeni kültür yeni isyanları beraberinde getirdi. Milattan önce yüz altmış sekizde Makkabi isyanıyla Kudüs, Yahudi Hasmonean Krallığı'nın eline geçti ve milattan önce yüz elli ikide başkent oldu. Milattan önce altmış üçte bölge tekrar pagan Roma İmparatorluğu'nun hakimiyeti altına girdi. Roma egemenliğinde Yahudilerin mezhep ve kabile çatışmaları içinde Hazreti İsa'nın nübüvvetiyle Kudüs'te yeni bir döneme girildi. Yahudi din adamlarının büyük bir çoğunluğu Hazreti İsa aleyhisselamın getirdiği ilahi mesajı reddettiler ve bağlılarına zulmettiler. Roma-Yahudi-Hristiyan geriliminin sonucu milattan sonra yetmişte İmparator Titus'un ikinci kez mabedi yıkmasıyla birlikte şehirde büyük bir yıkıma uğradı. Ardından milattan sonra yüz otuz iki yılında başlayıp üç yıl süren Bar Kohba ayaklanmasında Kudüs bir kez daha Yahuda'nın başkenti oldu. Romalılar milattan sonra yüz otuz beşte isyanı bastırıp lideri Simon Bar Kohba'yı öldürerek sağ kalan Yahudileri de bölgeden dünyanın dört bir yanına sürdüler. Roma İmparatoru Hadrianus, Yahuda'yı yıkıp şehri tekrar kontrolü altına alarak yeni bir inşa faaliyetine başladı. Kudüs'ün adını Aelia Capitolina ve bölgeninkini de Şam Filistin olarak değiştirdi. Bölgede çok az miktarda kalan Yahudinin de şehre yılda bir kez dışında girmesini yasakladı. Milattan sonra dördüncü yüzyılda Roma İmparatoru birinci Konstantin'in Hristiyanlığı kabul etmesinin ardından Kudüs'te Hristiyanlara ait mabetler inşa edildi. Böylece Kudüs, Yahudilikten sonra Hristiyanlığın da kutsal şehri haline dönüştürüldü. Bu dönemde de milattan sonra yedinci yüzyıla kadar Yahudilerin şehre girme yasağı devam etti. Hatemül Enbiya Hazreti Muhammed'in peygamberliğinin başlangıcıyla Kudüs, Müslümanların ilk kıblesi oldu. İsra suresiyle Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yapılan gece yolculuğu ve oradan göklere yükselişle birlikte de Mekke'den sonra Kudüs Müslümanlar için kutsal şehir oldu. Hazreti Ömer'in milattan sonra altı yüz otuz sekizde Hristiyanların yöneticisi Patrik Sofronius'tan Kudüs'ün anahtarını teslim almasıyla şehir Müslümanların da ortak olduğu bir inanç zenginliğine ulaştı. Hazreti Ömer'in Kudüs halkıyla yaptığı anlaşma hatırlanmıyor olsa da tarihe ilk insan hakları bildirgesi olarak geçmiştir. Bu bildirgeyle Müslüman yöneticilerin önderliğinde Kudüs, Müslümanların, Hristiyanların ve Yahudilerin özgürlük, eşitlik, adalet ve barış için ortak bir geleceği beraber kurdukları kutsal şehir haline dönüştü. Bu anlaşma sadece Müslüman yönetimler döneminde uygulandı.
bin doksan dokuz bin yüz seksen yedi Haçlı istilası döneminde Müslümanlar, Ortodoks Hristiyanlar ve Yahudiler ağır bir bedel ödediler. bin yüz seksen yedideki Hittin Savaşı'yla Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü yeniden özgürlüğüne kavuşturdu. Eyyubiler, Memlükler ve Osmanlılar döneminde üç inanca mensup insanlar barış içinde bir arada yaşadılar. Bundan dolayıdır ki Kudüs'te hayat bir saat sarkacında olduğu gibi barış, adalet ve savaş, zulüm arasında gidip gelir ve insanlığın sınavına dönüşür. Barış mı, savaş mı, adalet mi, zulüm mü? Karar dün olduğu gibi bugün de tüm insanlığa aittir. Geçmişte Kudüs ismiyle örtüşen bir karaktere sahip Darüsselam olduğu dönemler olmuştur. Tarih buna tanıktır. Modern zamanlarda her şey dokuz Aralık bin dokuz yüz on yedide başladı. Birinci Dünya Savaşı'nda yenilen Osmanlı Devleti, Kudüs'ü İngilizlere bırakmak zorunda kaldı. İngiliz manda yönetimi, Siyonist Yahudiliğin Doğu ve Batı Avrupa'dan örgütlediği Yahudilerin bölgeye gelişine, Filistinlilerin topraklarını hile ve gaspla ele geçirişine yardım ve yataklık etti. Kasım bin dokuz yüz kırk yedide Birleşmiş Milletler'de yapılan oylamada, Filistin topraklarının biri Yahudi, öteki Arap olmak üzere iki devlet arasında paylaşılmasına karar verdi. Yahudiler bu kararı kabul ederken Araplar reddetti. Kudüs şehrine ise Birleşmiş Milletler denetiminde milletler arası bir bölge statüsü tanındı. Bu çözüm Arapları tatmin etmedi ve bin dokuz yüz kırk sekizde Arap-İsrail Savaşı başladı. Savaş Arapların yenilgisiyle sona erdi. on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde Filistin toprakları yırtılarak üzerinde İsrail Devleti kuruldu ve yüz binlerce Filistinli binlerce yıldır yaşadıkları topraklardan sürüldüler. bin dokuz yüz kırk sekizden sonra bin dokuz yüz altmış yedi ve bin dokuz yüz yetmiş üçte iki Arap-İsrail Savaşı daha oldu. Bu savaşın sonucunda başta Doğu Kudüs olmak üzere Filistin topraklarıyla Suriye'nin Golan Tepeleri, Lübnan'ın Şeba çiftlikleri ve Mısır'ın Sina Yarımadası İsrail işgaline maruz kaldı. bin dokuz yüz yetmiş üç Camp David Antlaşması'yla Sina Mısır'a, Batı Şeria ve Gazze Filistin'e ait otoriteye bırakıldı. Diğer bölgeler halen işgal altındadır. Bu andan itibaren İsrail sorununun çözümü için uluslararası irade iki devletli bir öneri üzerinde yıllardır müzakere yürütmektedir. Mevcut dünyanın egemen aklı iki devletli sistemin dışında bir çözüm üretememiştir. Bu fikir de onlarca yıldır henüz uygulanamamıştır. İki devletli çözümün ana fikri, bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarında Doğu Kudüs'ün başkenti olduğu Batı Şeria ve Gazze'de Filistin Devleti'nin kurulmasıdır.
bin dokuz yüz yetmiş üçten beri İsrail Likud yönetimi Batı Şeria'nın neredeyse yarısına yakın bölgede Yahudi yerleşim alanları oluşturarak işgalini sürdürmeye devam etmektedir. iki bin on yedide A B D Başkanı Donald Trump, Balfour Deklarasyonu'nun yüzüncü yılı münasebetiyle Doğu Kudüs'ü de içine alacak şekilde şehrin tümünün İsrail'in ezeli ve ebedi başkenti olduğu kararını imzaladı. A B D bu karar üzerine elçiliğini Kudüs'e taşıdı. Ayrıca Golan Tepelerini de İsrail toprağı olarak kabul etti. Trump A B D'sinin aldığı kararlar doğrultusunda bakıldığında iki devletli çözüm fikrinin artık uygulanması zorlaşmıştır. bin dokuz yüz kırk sekizden itibaren İsrail'deki radikal Siyonist iktidarlar, Filistinlilerin topraklarını işgale, Müslüman ve Hristiyanların kutsal mekanlarına yönelik saldırılarını sürdürmektedirler. Babil'in, Roma'nın ve Hristiyan Batı'nın Yahudilere yaptıklarını bugün Yahudiler Filistinlilere yapmaktadırlar. Geçmişe dönecek olursak, Yahudiler en özgür biçimde Müslümanların yönetimleri altındaki coğrafyada yaşadılar. Endülüs, Mağrip ve Osmanlı örneğinde olduğu gibi. Avrupa antisemitizm tepkisine benzer bir tepki İslam dünyası topluluklarında hiçbir zaman oluşmadı. Kudüs alışılmış bir şehir değildir. Bugünkü akademik ilahiyat diliyle ifade edecek olursak, üç büyük semavi dinin kutsal kabul ettikleri bir şehirdir. Her üç inancın da özgürce yaşamasını kim sağlayabilir? Hem teorik hem de pratik olarak bunu sadece Müslümanlar sağlayabilir. Teorik olarak sadece İslam, Hazreti Musa'yı, Hazreti İsa'yı, Tevrat ve İncil'i tanır. Aksine ne Yahudiler ne de Hristiyanlar ne Hazreti Muhammed'i ne de Kur'an'ı tanırlar. İslam, insanların özgürlüğünü, eşitliğini, adaletini ve farklılıklarıyla bir anlam ifade ettiğini savunur. Hiçbir ırkın diğer bir ırka üstün yaratılmadığını kabul eder. Kudüs, bu anlayışın ihya edilmesi zorunluluğunu tüm insanlığın önüne koyar. Filistin topraklarındaki uygulamalara baktığımızda, işgalci radikal Siyonist İsrail anlayışı, Yahudi ırkının üstün olduğu inancıyla hareket etmekte ve dilediği şekilde davranma hakkının var olduğunu iddia etmektedir. Bu üstünlük iddiası içinde istedikleri araziyi gasp edebilmekte ve istedikleri evlere el koyabilmektedirler. Bu konuda Batı Şeria'daki Yahudi yerleşim alanları, Şeyh Cerrah ve Silvan mahallelerindeki evlerin ele geçirilme operasyonları gibi birçok örneği sunmak mümkündür. İsrail Devleti Anayasası özellikle din adamlarına ve onların fetvalarına önemli bir ayrıcalık tanımaktadır. Yahudilerin seçilmiş bir ırk olduğu inancı, onları diğer insanların özgürlüğü, eşitliği ve hakları çerçevesinde bakıldığında üstün ve imtiyazlı kılmaktadır. Bu inanç da seçilmişler ve ötekiler anlayışını ortaya çıkarmaktadır.
Bugün bir kısım Hristiyan mezhepler ve tarikatlar de bu düşünceye hizmet etmektedirler. Oysa Allah tüm insanları özgür ve eşit yaratmıştır. Batı dünyası İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilerin Yahudilere yaptıklarının ezikliği altındadır. Yapılan zulmü görüp ses çıkartmamaktadır. Çünkü Yahudilere yönelik eleştiri yasalarla yasaklanmıştır. Eleştirenler de ya iktidarlarını ya da sosyal statülerini veya işlerini kaybetmektedirler. Bu konuda sayısız örnekler mevcuttur. Yeryüzünde farklı inançları benimsemekle birlikte vicdan sahibi, hakkaniyetli insanlar ne pahasına olursa olsun Filistin davasının savunucusu olmuşlar ve bu mücadelenin arkasında hizalanmışlardır. Edward W. Said, Rachel Corrie, İsrail Samir, Ilan Pappe, Bernie Sanders, Gilad Atzmon, Angela Godfrey Goldstein, Roger Waters, İskoç futbol takımı Celtics'te olduğu gibi. on altı Mart iki bin üçte Gazze Refah Mülteci Kampı'nı savunurken, İsrail buldozerleri altında şehit olan A B D'li barış aktivisti Rachel Corrie, "Zulüm bizdense ben bizden değilim" demişti. Aynı şekilde Yahudi asıllı barış aktivisti Angela Godfrey Goldstein, "Biz İsrailliler onlara, tüm dünyaya bizden nasıl nefret edeceklerini öğretiyoruz" diyerek işgalci radikal Siyonizmin ırkçı apartheid uygulamalarına karşı çıkıyordu. Nisan-Mayıs iki bin yirmi birde Şeyh Cerrah ve Silvan mahallelerinde yaşayan Filistinlilerin evlerinin gasp edilme girişimi, Mescid-i Aksa baskınları ve Gazze saldırılarıyla ortaya yeni bir durum çıktı. Hakkaniyetli ve vicdan sahibi bütün insanlık, işgalci radikal Siyonist anlayışına karşı yeryüzünün her köşesinde büyük bir dayanışma sergilediler. İlk defa bu kadar yaygın bir biçimde adalet sahibi Yahudi, Hristiyan ve diğer inanç sahipleri tarafından İsrail Likud'u ve onun işbirlikçilerinin Filistinli Müslümanlara yaptıkları saldırılar protesto ediliyordu. Bu durum bize gösteriyor ki ortada bir Filistin sorunu yok, bir işgalci radikal Siyonist İsrail sorunu vardır. Bugün gelinen noktada şunu söyleyebiliriz ki, Filistinliler sadece İslam'ın izzetini, şerefini ve işgal edilmiş topraklarının kurtuluşunu savunmuyorlar. Filistinliler çoraklaşan, çölleşen ve tek tipleşen bir dünyada farklılıkların üstünlük değil zenginlik olduğunun mücadelesini veriyorlar. Filistinliler, Hristiyanların da, Yahudilerin de, Müslümanların da kısaca bütün insanlığın özgürlüğünü, eşitliğini, ahlakını, adaletini, merhametini ve barış içinde birlikte yaşamasını savunuyorlar. Filistinliler Kutsal Kudüs ruhunun yeniden bütün insanlığı kuşatmasını sağlamaya çalışıyorlar. Bunun için yüzyıllardır bedel ödüyorlar, anlaşılan ödemeye de devam edecekler. Ta ki egemen siyasi akıl bunu idrak edinceye kadar. İnanıyorum ki bu kutlu direniş tüm insanlığı dönüştürecektir.
Kudüs, farklılıklarımızla birlikte yaşama umudunun adıdır. Kudüs'te insanlık ve insanlığımız sınav ediliyor. Sorun artık sadece Filistinlilere ait değil, sorun bütün insanlığa aittir. Dünya barışının zembereği Kudüs'te kuruludur.